Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang, Donald Trump'ın yemin törenine katılmadı. Onun yerine Çin'le olan ilişkilerini iyi tutmak için Çin'e gitti. Biliyorsunuz Amerika, Joe Biden daha koltuğu bırakmadan dünyada ambargolar uygulamaya başladı ve özellikle yapay zeka G P U'larına, çiplerine yönelik ambargolar uyguladı. Sadece on sekiz ülkeye bundan sonra herhangi bir kısıtlama olmadan, ama bu kısıtlama da yine kısmi olarak değişebilir de diyor ayrıca belgelerde. Ama on sekiz ülkeye yine çipleri göndereceğini sınırsız olarak, ama o da yine bir soru işareti. Onun dışında kısmi gönderecekleri yerler var, ülkeler var. O da işte her ülkeye elli bin adet gibi. Bir de hiç göndermeyeceği ülkeler var. İşte onun içinde de tabii ki Rusya var, Çin var, İran var. Türkiye de bu arada yasaklılar arasında ve işte böyle olunca hal, şimdi Nvidia Çin'e yapay zeka çiplerinden yolluyordu. Fakat tabii yine son teknoloji olan çiplerine değil de daha bir alt segment ürettiği çipler vardı. Onları yolluyordu. Peki şimdi nasıl işte bu ambargoya rağmen ilişkileri iyi tutacak, nasıl göndermeye devam edecek ve Çin'deki ofislere ne olacak? İşte onun için de Nvidia'nın C E O'su özellikle Çin ziyaretini hiç geciktirmeden gerçekleştirdi diyebiliriz. Bununla beraber ne olacak onu göreceğiz ama Nvidia pek mutlu değil. Hatta özellikle küresel anlamda gerileteceğini, teknolojinin ilerlemesini, yapay zekanın ilerlemesini gerileteceğini kendi blogunda ayrıca Nvidia yazmıştı.